7 Temmuz 2015. Burası Sakarya, Adapazarı ilimizin Abalı köyündeyiz. Merkez bir köydür burası. Ve bahçesinde gelişim sorunu olan, bozuk topraklar olan ve şeytan yolu tabiriyle sorunları olan bir toprakta rekor gelişim kullandı ceviz bahçelerinde. Şu an burası o bahçe değil. Burası da başka bir bahçe. Chandler Ceviz Bahçesi. Fernor ve Chandler Ceviz Bahçesi. Evet Serkan Bey, bir anlatır mısınız? Rekor gelişim size ne kattı tekrar bu bahçede?
Bu bahçemiz 3 dönümlük olan bahçemiz. Burası sadece Chandler ve tozlayıcı olarak Franquette ve Fernor kullanıldı burada.
Evet. Evet, Fernor kullanıldı. Evet.
En iyi bahçem bu işlerinde.
Evet.
Burada da dedik ki en iyi bahçede ne sonuç verecek?
Evet.
Bir tanesini baştan saydık işte 1, 2, 3.
Evet.
Dördüncüyü dedim vereyim.
Verdiniz.
Buna verdik. Tabii ki hepsi güzel ama bu fark ediyor.
Sadece buna verdiniz, evet.
Sadece bu teke verdik.
Üçüncü yılına yaşayan bir bahçe burası. Ağaç. Evet.
Yani 3 doldurmadı ama 3'ün içinde.
Üçün içinde.
Yani 2,5 diyebiliriz.
Evet.
Sonuç gördüğünüz gibi mükemmel. Yani iyi yapısı iyi toprakta daha da güzel hareket ediyor.
Evet. Evet.
Yani daha güzel.
Daha da güçlendirdi. Büyük bir ağaç.
Yani ya pas lekesi yapmıyor. Bu hastalıklara yakalanmıyor.
Peki bir gelelim şimdi buraya. Burası iyi bahçenizdi.
Evet.
Burada şu an en iyi ağacınız bu oldu yani.
Evet.
Tamam. Bu güzel. Peki sırayla Kumlu Şeytan Yolu bölgesinde asıl orada denediniz.
Tabii orada
Orada ne yaptık şimdi? Bir hemen anlatalım.
şimdi pas olayı, yapraktaki pas lekesi olayı ortadan kalktı. O bir kere yani.
Evet.
Ona ne ilaç?
Kullanmadığınız bir ağaç vardı orada.
Ya kullanmadığımız ilaç ağaç gördünüz o gitti zaten yani.
Kum yolunda gitti, kurudu.
O gitti.
Peki iyi olan yerde, yani Chandler olan iyi olan bölgede bir tane yeni fidan diktik.
Ona kullanmadık. O normal tüplü fidan normal seyrinde sayıyor.
Tüplü bir fidan.
Biraz da cılız hastalıklara biraz daha şey.
Peki bozuk olan yerde kum
Bozuk olan yerde hem rekor gelişimi diktik. Aynı eşit dikildi. O onu geçti.
sağlıklı, daha büyük.
Daha sağlıklı. Bir de hastalıklara yakalanmıyor.
Onu gösterdik hali.
Görüyorsunuz yani.
Peki ne yapıyorduk bu hastalıklarla alakalı? Yaprak pasıdır vesairedir.
Yani pas için, kırmızı örümcek için ilaçlar kullanıyorduk ama hiç yani ağaç dirençli olmazsa ne atarsanız atın yani kanser girdikten sonra verilen hastalık düzelmiyor.
Ne oluyor yani? Evet. Hı hı.
Yani verilen haplar düzelmiyor.
Düzelmiyor. Sadece ölmesini geciktiriyor o kadar yani.
Ha. Ama diri bir vücuta da kanser girmiyor. Öyle diyelim yani.
Evet. Evet.
Toprağın ıslahını güzel yapabilirsen zaten o ağaç hastalıklara yakalanmıyor.
Evet.
Sallamıyor, hiç üzerinde tutmuyor.
Kaç dekar ceviz bahçeniz var?
15 tekar.
15 dekar. Evet. Yani rekor gelişim gözünüzle gördünüz. İyi yerde de bozuk yerde de hepsinde
Tabii canım, ben ummuyordum bu performansı.
niçin?
Yani ne bileyim böyle bir kum gibi bir şey geldi elime kapağını açtığımda.
Evet.
Ya dedim yine keklendik mi dedim yani. Bizi mi kandırıyor bunlar dedim.
Evet.
Ama aldık dedim, hadi artık atalım yani.
Evet.
Oldu olan dedik ama
Hı hı.
İnsan ne hikmetse ummadığı şeylerden başarıyı buluyor.
Güneş geliyor. Gözünüzü kapatmak zorunda kalıyorsunuz şöyle. Onun için evet.
İnsan ummadığı şeylerden başarı buluyor.
Evet. Bu iş böyledir. Ya şekiller işte bütün madenler, bütün malzemeler birbirine benzer ama önemli olan markalardır.
Yani memnunuz. Herkese. Yani. Evet.
Bu anlamda bunlara dikkat etmek zorundayız.
Evet, rekor gelişim bu konuda bir numara diyebilirim yani.
Yani evet. Evet.
Toprak düzenleyici olarak. Yani ne kükürt yapabiliyor bunun yaptığını tek başına, öyle söyleyeyim. Ya da ne de mikrobiyal gübreler yapıyor. Ama bu tek başına bütün işi hallediyor.
Evet. Tabii gübrelerle bir kıyaslama yapmayalım. Şöyle ki rekor gelişim bir evet tabii ki aynen.
Bu yani toprak düzenleyiciler üzerinden konuşuyorum. Yani şimdi kükürt bir toprak düzenleyici. Mikrobiyal gübre de kök sağlığı açısından, işte toprak sağlığı bakımından bunlar çok yavaş hareket ediyor.
Evet.
Ama rekor gelişim çok hızlı hareket ediyor. Yani jet sonuç veriyor.
Zaten gelirken ben bahçenizi evet ben bahçenizi gezdim. Orada diğer taraflarda da kabaklar, şeyler vardı. Fasulyeler vardı.
Hı hı.
Ve baktım ki fasulyeleriniz boy gelişimi sorunu ve kök çürümeleri var.
Evet.
Bugün rekor gelişimin asıl başarısı fusarium hastalığı, kök çürümesi hastalığını yendiği için bitkinin kök tamiratı yapmakla ve yaprakların dolayısıyla bozulmasını engellediği için hani bitki gelişimindeki hızı budur, kalitesi budur, farkı budur.
Evet. Evet, evet, evet.
Buradan dolayı zaten ciddi manada farklı sonuçlar alıyorsunuz haliyle. Çünkü bahçenizi gördüm ben. Sorun olan bölgede bunları yaşıyorsunuz haliyle.
Yani ama bu rekor gelişim kullandığımız zaman şöyle söyleyeyim, toprak ıslahında, bitki korumada her türlü kullanılabilecek bir ürün.
Evet. Evet. Zaten şu var, bitki koruma dediniz. Önemli olan bitkiyi bakın. Hasta olduktan sonra korumak değil.
Bitki yani zaten çözmüyor, korunmuyor.
Buna korumak denmiyor.
Yani o
Bir önemli olan bitki hasta olmadan korunması gerekiyordur.
evet, yani
O yüzden de bu anlamda bugün bitki koruma anlamında tabii ki çok önemli bir konudur. Çünkü önemli olan hasta olmadan kurtarmaktır.
tabii.
Ancak hasta olduktan sonra da bitkinin eğer besleme kabiliyetini, toprak kalitesini artırırsanız bitki kendi enerjisiyle de birlikte bugün rahatlıkla kurtulabiliyor.
Şu da var ama şunu da söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Hasta olmuş bir fidan içinde rekor gelişim de en etkili yöntem diyebilirim.
Ne yaptık mesela?
Yani bizim o gösterdiğim fidanların hepsi hastaydı.
Evet.
Yani toprak, yani sürekli böcekler, haşereler, pas hastalığı falan ne atarsak at şey yapamıyorduk, kurtaramıyorduk yakasını.
Evet.
Ama bu fidanın gelişimini düzelttiği için artık bu tür hastalıklara fidan zaten yakalanmıyor ki.
Hı hı.
Yani boy atmaktan zaten böcek ona yetişemiyor. Yani hastalıklar onu yakalayamıyor. Yani çok o kadar hızlı büyüyor yani. Ya jet bir gelişim var, o şekilde söyleyebilirim.
Evet. Doğru söylüyorsunuz bakın.
Hani derler ya sihirli değnek. Bu hakikaten sihirli değnek gibi bir şey yani.
Şimdi size şöyle söyleyeyim ben Serkan Bey. Bir bitki büyümezse eğer tabii ki çürüyor yani. Bir böcek oradan girdiği zaman oradan bir başlıyor girmeye diyelim.
Yani o hastalıklar sarıyor ona bu şekilde.
Aynı yerde duruyor zaten. Yani orası gevşedi zaten çünkü ama
Böcek onu bitirmeye çalışıyor. Şu an böcek ona yetişemiyor ki zaten yani. O hastalık ona yetişemiyor.
evet evet. Oraya giremiyor çünkü oraya girerken o büyüdüğü için yer değişikliği yapıyor.
Çünkü ağaç zaten sağlıklı, sürekli boy atıyor, yaprak çıkartıyor.
Evet evet. Peki Serkan Bey, bu atmadığımız yerlerde bakın şimdi sağlıklı olduğumuz bahçemizde de aynı şekilde şu an bu ağaçtaki büyümeyi alamadık haliyle.
Hı, var var. Sorun olan Hı hı.
Onlara da vereceğinizi söylediniz.
Hı hı, tabii.
Ara tarım yaptığınız diğer ürünleri de vermeyi düşünüyorsunuz.
Tabii canım, şimdi tam alan kullandığımız zaman bunu ara tarımdaki mahsullerimiz de bunun faydasını tabii ki görecek.
Onu söylediniz. Evet.
Bir de yani ağaç nereye kökünü atarsa atsın onu bulacak.
Evet.
Ben o yüzden tam alanı düşünüyorum.
Evet. Daha başka kimlere tavsiye ediyorsunuz?
Valla tarımla uğraşan herkese.
Evet.
Tarımla uğraşan.
Ön yargılı demek ki bakmamak gerekiyormuş.
Evet onu evet.
Şeklen o ona benziyormuş, bu buna benziyormuş.
Yok.
Gözlen insanlar demek ki yani gözle malzemelerin birbirine benziyor olması aynı malzeme olmadığını size göstermiş oldu.
Tamamen kullanmayla ilgili. Yani kullan gör. Ya deneme yanılma işinden yani deneme yanılma yöntemleriyle zaten çiftçi bir şeyleri görüyor.
Evet. Evet.
Ben kendim artık yani çok para döktüm bu işlere, öğrendik ama yani 15 dekar.
Toplam kaç dekar ceviz bahçeniz var? Peki başka tarımla uğraşıyor musunuz?
Yok.
15 dekar ceviz işiniz.
Yani şu an sadece cevizlere ağırlık verdim.
Evet.
Diğerleri kiraya verdim diğer yerleri. 30 dönüm kadar yer var.
Anladım. Anladım. Evet. Rekor gelişim müşterimiz Sayın Serkan Ayaz Beyefendi. Bugün iyi olduğunu söyledi. Chandler Ceviz Bahçesi bu 3. yılını yaşıyor. Ve şu anda evet ağaçlarımız Serkan Bey'in de söylediği gibi güzel ağaçlar. Bu şu anki buradakilere verilmedi. Ancak yanımızdaki şu ağaca verilmişti. Ve güneşten dolayı alamıyoruz hala. Serkan Bey şu anda rastgele seçtiği bir ağacını şu anda ceviz bahçesinin en güzel ağacı olduğunu söylüyor. Ve 3 yerde de 4 yerde de aynı sonucu görünce zaten rahatlıkla aynı kanıya varıyor halde. Cevizleri de var oldukça. Ha, bu arada ceviz miktarı nedir üzerindeki diğerlerine göre?
Yani diğerlerinde yok, bunda var.
Evet, daha şey diyorsunuz.
Yani ötekilerde 3-5 tane varsa bunda daha fazla.
Daha fazla var diyorsunuz.
Tabii.
Ceviz iriliği nasıl peki?
Jumbo.
Jumbo diyorsunuz. Çok güzel. Baştan söyleyeceğiniz şeyleri sonradan söylüyorsunuz. <laughs> O arada onu söyleyeyim ben size.
Sorarsanız söylüyoruz yani.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi, sağ olun, sağ olun.